Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün çok değerli bir konuğu var. Biyoenerji uzmanı, spiritüel yaşam koçu Gülay Coşkun sizlerle birlikte olacak.
Frekansta aslında biz bir dalga boyuyuz. Yani aslında görünen bu bedenimiz değil, ışık ve enerji olduğumuz için bir dalga boyu şeklinde yayılıyoruz. Her bir dalga boyunun da belli düzende yayılmasına frekans denir. Bundan çıkan da enerji oluyor. Dolayısıyla biz frekansımızı ne kadar yüksekte tutarsak, dolayısıyla yaydığımız titreşimin enerjisi o kadar güçlü oluyor. Bedenimizdeki her işleyişi, her dokunun, her organın bir frekansı var. Sürekli felaket senaryoları yazan bir zihinli olan bir insanın takdir edersin ki düşüktür. Aslında insanlar bir dakikada on iki on üç nefes aralığında alırlar ve bu da ömürlerinin sonuna kadar yirmi iki bin nefes falan yapar. Danışanın bu anlamda bir yirmi beş otuz dakika aslında bizim otuz beş dakika biyoenerji seansımız sürüyor. Ancak öncesinde ve sonrasında yapması gerekenleri, nefes çalışmalarını, kendisiyle ilgili içsel, iç benliğiyle ilgili, Yaradan'la ilgili kurması gereken bağı anlamında rehberlik ediyorum.
Mutlu günler, mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün çok değerli bir konuğu var. Biyoenerji uzmanı, spiritüel yaşam koçu benim arkadaşım Gülay Coşkun sizlerle birlikte olacak. Frekans hayattaki belki de en önemli sahip olduğumuz güç diyebilirim. Bu frekansın yükseltilmesi neden önemli? Nasıl yükseltilir? Gülay Coşkun nasıl bir tedavi mi diyeyim size artık, terapi mi uyguluyor? Bunları nasıl yapıyor? Bir de nefesle ilgili. Bunlar o kadar önemli ki hayatımızda. Eğer bunları yaparsak hayatımıza neler değişir? Birebir kendisi bunları gözlemlediği için, bana da hep anlattığı için çok etkileniyorum. O yüzden huzurunuza getirdim. İşte bu güzel kadını sizlerle tanıştırıyorum. Gülay Coşkun bizlerle birlikte. Hoş geldin Gülay.
Ya çok teşekkür ederim. Hoş bulduk Kotancığım.
Enerjine hayran. Bu mesleği seçtiğin için, yani bütünün hayrına bir iş yaptığın için sana hayran.
Evet. Çok teşekkür ederim.
İstersen hani seni artık birçok kişi tanıyor. Ben takip ediyorum seni. Birçok böyle terapiler sunuyorsun, kamplar yapıyorsun, birebir çalışıyorsun. Ama bir de ilk defa seni görenler için aslında Gülay Coşkun kimdir, neler yapıyor, kendisine nasıl değerler katıyor biraz bahseder misin?
Ee, Kotancığım, kırk altı yaşındayım. Eski bir bankacıyım. Ee, sonrasında hayatımda birçok yaşadığım olumsuzluklardan sonra Yaradan'ın da izniyle çok güzel açılımlar yaşadım.
E, dolayısıyla bu anlamda kişisel eğitimlerimi tamamladım. Birçok İstanbul'daki ve Türkiye'nin sayılı üniversitelerinden eğitimler aldım. Biyoenerji ve nefes koçluğu üzerine, yaşam koçluğu, N L P, birçok eğitim var. Ancak ben kendi ruhum zaten bu dünyaya gelme amacım şifacı olarak geldi. Hocalarımız da bunu söylüyor zaten. Rehberlik etmek. Bu gerçekten bende büyük bir haz yaratıyor. Bu anlamda biyoenerji uzmanı ve nefes koçluğunu beraber yürütüyorum.
Harikasın. Bir de dikkat ettiğim bir şey var sevgili izleyiciler. Hep sizin de yapmanızı istediğim bir şeydir. Nedir? Kendinizi sevmeniz. Gülay kendisini çok sever.
Çok teşekkür ederim.
Evet. O kadar çok sever, kendisine o kadar değer verir ki.
Sen de öyle.
Yani bir şey varsa içinde söyler, rahatlar. Çünkü buna ihtiyacı var. Çünkü Gülay'ın da frekansının yüksek olması lazım. İnsanın kendisini sevmesi çok güzel bir şey değil mi?
Çok, çok önemli Kotan, olmaz mı ya? Yani biz zaten bunu küçük yaşta çocukken e, bize biçilen inançlar, değerler, değersizlikler, yetersizlikler daha çocukken başlıyor özbenliğimizde.
Hı hı. Hı hı. Değil mi? Yapamazsın, edemezsin, otur.
Ve bu zaten bizi örseleyip de bugünkü kimliğimizi oluşturuyor ama tabii kişiler bunun farkında değil.
Değil. Peki yayına başlarken söylediğim şu frekans var ya.
Evet.
İzleyicilerimize söyler misin? Lütfen sen söyle. Frekans nedir Gülay?
Ya, e, Kotancığım, aslında Yaradan e, tüm evreni ve bizi, kainatı atom ve atom altı parçacıklarından yaratmış. Dolayısıyla her birinin içindeki elektronların bile arasında boşluk var ve bir dönüşüm var.
Hı.
Bu gezegenlerde de, insanda da, dünyanın da yapısında böyle. Frekansta aslında biz bir dalga boyuyuz. Yani aslında görünen bu bedenimiz değil, ışık ve enerji olduğumuz için bir dalga boyu şeklinde yayılıyoruz.
Hı.
Her bir dalga boyunun da belli düzende yayılmasına frekans denir.
Hı.
Bundan çıkan da enerji oluyor. Dolayısıyla biz frekansımızı ne kadar yüksekte tutarsak, dolayısıyla yaydığımız titreşimin enerjisi o kadar güçlü oluyor.
Çok da güzel oluyor. İşte bizim de hep sağlamaya çalıştığımız da çünkü bu.
Evet. Evet.
Niye? Hep şöyle derler ve ben buna kesinlikle inanıyorum. Kişinin modu, bulunduğu durum, ruh hali etrafındaki şeylere benzer olan şeylere etki eder ve onları kendine çekermiş, değil mi?
Evet. Evet, çok haklısın. Aynen öyle. Benzer benzeri çeker. Dolayısıyla senin modun dediğin şey aslında enerjin, auran, frekansındır. Sen düşük moddaysan, düşük enerjideysen dolayısıyla bu tip insanları, bu tip durumları hayatına çekeceksin.
Nasıl etkiliyor frekans? Mesela biz hayatımızda hiç bu çalışmaları yapmasak, normal herkes gitse gelse işine, frekansımızın ne olduğu belli değil. Bu bizim hayatımızı nasıl etkiler?
Hı hı.
Ne olur? Mesela işleri mi ters gidiyor insanların, ne bileyim işte Olmasını beklediği şeyler mi olmaz? Hep hayatına hep aynı can sıkıcı insanlar mı girer? Ne olur Gülay?
Ee, Kotancığım aslında şöyle, e, dünyanın da bir rezonansı var.
Hmm.
Schumann rezonans diye adı. Aslında Schumann isimli bir kişi bulmuş, ölçmüş. Dünyanın da yedi nokta sekiz bir frekans var. Bu normal.
Allah Allah.
Fakat dünyanın artık frekansı da bozuldu. Dünya artık çok hızlı dönüyor. Hani biz diyoruz ya bugün gün nasıl geçti, haftalar geçti, aylar geçti. Evet doğru. Çünkü dünya çok hızlı dönüyor.
Evet.
Ve aslında bunun hızlı dönmesi çok aslında <laughs> sağlıklı bir şey değil. Manyetik ve enerji anlamda biz de etkileniyoruz bunda. Bugün senin yaşadığın, bizim insanların yaşadığı halsizlik, yorgunluk, uykusuzluk yine bu dünyanın e, rezonansın değişmesiyle alakalı. E, ama senin dediğin gibi eğer frekansımız e, yerlerdeyse biz bunu bilemiyoruz. Şöyle diyoruz, işte bereketim yok, işim yolunda gitmiyor, ayağım bir işe gitmiyor, elim bir işe gitmiyor, mutsuzum, sağlıksızım ve gerçekten hastalık boyutuna geçiyor. Yani insanın e, frekansı altmış iki ile yetmiş iki.
Hmm.
Yani ortalama altmış sekiz kabul ediyoruz.
Hmm.
Orası güzel bir nokta, sağlıklı bir nokta. Ama altmış ikinin altına indiğinde örnek bir basit grip virüsü.
Mesela.
elli yedi onun virüsün frekansı. Sen ona geçtiğinde, yani altmış ikiden aşağıya düştüğünde o basit bir gribi oluyorsun. Ama kırk iki kanser frekansı.
Hmm.
Yani her organımızın da ayrı e, frekansı var Kotancı. Mesela karaciğer e, elli altmış arası. O da kırk ikiye düştüğü zaman karaciğer kanseri. Yani aslında bedenimizdeki her işleyişin, e, her dokunun, her organın bir frekansı var. Dolayısıyla düştüğü zaman neler olabileceğini tahmin edebilirsin.
Bu çakra aslında vücutlarımızda hepimizin olduğu yaşam enerjisini sağlayan döngüler, saat yönünde bir disk şeklinde dönenler, değil mi?
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bunların tıkanık olması, işte insanların bunun farkında olmaması, bir şekilde nasıl fark edebilirler Gülay ya?
Ya Kotancığım aslında bana gelen danışanlarım aslında şöyle geliyorlar.
Nasıl geliyorlar?
E, hatta şu aralar çok böyle genç nesil e, geliyor. Şükürler olsun, ben çok mutluyum bu anlamda.
Evet, yayın öncesi söyledi, şaşırdım.
yirmi iki yaşına, yirmi üç yaşına gencecik kızlar. Bunlar da gerçekten üniversiteye giden, hayatlarını aileleriyle beraber yaşayan çok düzgün aile çocukları ama hep bir mutsuzluk, değersizlik hissi, yetersizlik hissi ya da başarısızlık hissi gibi e, duyguları oluyor.
Hmm. Hmm.
Bu onlarda tabii bir geri çekilme, derslerine adapte olamama, hayata adapte olamama, depresyon dediğimiz hal ve tavır içine girdiğinde o anlıyor ki bende bir değişiklik var.
Hmm. Hmm.
E, bu anlamda da evet, evet.
Bir ağırlık var.
Yani o böyle işte benle temasa geçtiğinde tabii ki ben onu hem yüz yüze olarak e, görüyorum hem de hissediyorum da. E, bakıyoruz ki işte kalp çakrası tıkalı, boğaz çakrası tıkalı, kendini ifade edemiyor, içine atıyor, içine attıkları içinde sıkışıklık yaratıyor ve dolayısıyla o organların enerjisel beslenmesini engelliyor. İşte bugün migreni oluyor, midesi ağrıyor geçmeyen, sivilcelere çıkıyor ya da çok daha ilerleyen zamanlarda e, vücutta tabii kalıtsal başka hastalıklar da yapabiliyor.
Gülay, ne kadar önemli bir şeyden bahsediyorsun ya.
Çok, çok önemli, evet.
Ya biraz önce söyledikleriyle her organın bir frekansının olması ve bu frekanslar düştükten sonra hastalıkların başlaması gerçekten çok ilginç bir şey. Ve böyle genç arkadaşlarımızın da hani bu bilinçte olması, ya benim üzerimde bir şey var ve ben mutlaka gidip bunu yani anlatmam lazım, neyse çaresine bakmam lazım deyip sana ulaşmaları ne kadar güzel. Ben aklımdayken söylemek istiyorum. Lütfen sosyal medya adresini de tekrar eder misin?
Instagram sayfam Gülay Coaching. E, ismim soy ismim Gülay Coşkun. Bu şekilde de bulabilirler. Gülay Coaching Instagram sayfam. Orada direkt telefon numaram da var. D M'den de yazabilirler.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çünkü bu çok önemli. Şimdi bak neden önemli biliyor musun Gülay? Yani benim arkadaşım diye söylemiyorum ama hani her zaman senden hissettiğim bir şey vardır ki çok güzel bir frekans yayıyorsun. Böyle çok güzel, hani kendinde böyle bir şey olmalı ki ben sana gelmeliyim Gülay.
Süper. Çok teşekkür ederim.
O yüzden ben sana çok değer veriyorum.
Çok doğru söylüyorsun.
Yani kendi içinde her şeyi halletmiş, frekansını yükseltmiş bir insanla oturup konuşmanız ve durumunuzu anlatmanız her şeyden çok daha önemli. O yüzden ben bunu söylemek istedim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol ama çok doğru bir yere temas ettin Kotancığım.
Peki, evet yani
Gerçekten şimdi insanların benden alıp almaması önemli değil. Lütfen bu konuda dikkat etsinler.
değil.
Ee, herkesin önüne gidip bu anlamda seans almasınlar. Çünkü o kişinin gerçekten negatif, e, anlatabildim mi? Şeyleri daha yoğun olabilir.
Evet, yapısı var mı?
Ona geçiş sağlayabilir, sirayet eder o kişiye, o farkına bile varmaz. Ben bu anlamda gerçekten kendimle ilgili gelişimlerim daha hala devam ediyor. Tamamlayamam. Yani bu hiçbirimiz için öyle. Sonsuza kadar hep gelişmekten yanayım. Meditasyonlarımı yapıyorum, kendimi temizliyorum. Hatta kendim özel hocalarımdan ve gurularımdan seanslar alıp ben bu işe öyle başladım. Yani temiz, ben temiz olmalıyım ki insanlara güzel bir pozitif enerji vereyim.
Aynen işte bunu demek istiyorum.
Evet, çok haklısın.
Yani yüzü asık, yüzünde böyle bir hani insanın içinin nuru yüzüne yansır derler. Bak mesela Rabbim sana öyle bir şey vermiş.
Evet. Evet.
Şimdi bu olmadığı zaman zaten o güvende olmaması lazım sevgili arkadaşlar. Hani nereden bileceğiz hani diyor. Tamam, eğitimlerine mutlaka bakın.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Yani bilimsel bir eğitim almış olması ve bunu uygulayan birisi olması lazım ama sizin de enerjinizin o insana iyi gelmesi, yani ondan size güzel şeylerin gelmesi lazım karşınıza. Geçip de anlatacaksınız ve bir şey umuyorsunuz, bekliyorsunuz. O yüzden söylüyorum. Peki frekansını nasıl değiştiriyorsun?
Ee,
Yani bizim insanların frekansı aslında nasıl değişir? Sen nasıl değiştiriyorsun? Bir de aslında ne yaparsak değişiyor. Ne yaşarsak değişiyor gibi Gülay.
şimdi frekansımız aslında Kotancığım kaygı, korku, utangaçlık, bunların frekans değerleri çok düşük.
Hmm.
Yani cesaret iki yüz frekans aralığı söyleyeyim sana, utangaçlık yirmi.
Hmm.
Şimdi utangaç, kaygı, korku, sürekli felaket senaryoları yazan bir zihinli olan bir insanın e, takdir edersin ki düşüktür frekansı.
Yerlerde olur.
Tabii ki. Dolayısıyla şu an dünyada da yüzde seksen beş oranında kaygı ve korku insanlarda var. Büyük bir rakam bu.
Aman Allah.
Aydınlanmanın rakamı yedi yüzdür frekansı. Bir de şöyle bir şey var. Mesela benim frekansım yüksekse ben yüzlerce ve binlerce kişiyi ortalayabiliyorum. Denge, evet, dengeleyebiliyorsun.
Yüzlerce ve binlerce kişiyi ortalıyorsun.
Evet, zaten mesela benim bulunduğum şu an bu yerde bile beş metre çapında herkes temizleniyor.
Ay, çok güzel bir şey bu.
Evet. Ama kişiler şunu da yapabilirler. Yani e, meditasyon, namaz, zaten burada gerçek ve real olan Yaradan'la bağlantımız.
Asıl öz bu diyorsun değil mi?
Evet, aynen öyle. Yani bizim içimizdeki gerçek ben, içimdeki bilge burada yatıyor. Ve o kalpten e, bağlı Yaradan'a, sonsuz kaynağa, evrene, adı her neyse. Yani bu anlamda inancımız çok güçlü olduğunda bunu namazla da yapabilirsiniz. Okuduğumuz dualarla, sessizce bir kenarda çekilip meditasyonla, adı her neyse bu sizin frekansınızı yükseltir.
Evet.
E, çimenlere basmak, çıplak ayakla toprakta gezmek, güzel temiz beslenmek.
Yükseltir mi?
Mesela işte yediğimiz gıdalar da çok önemli. Paketli, hazır. Bunun hiçbir şeyi yok, enerjisi yok ama sen taze sebze, meyve yediğinde onun frekansı yirmi otuz. O da sana bir katkıdır. Ancak tabii ki çok yerlerde olan bir frekansı da hani bunlar ne kadar düzeltebilir dediğim noktada ben devreye giriyorum.
Ha, yemeyle içmeyle öyle hemen düzelecek bir şekilde de değil.
Evet. Yani e, tabii artık kişi çok e, depresyonda, hastalıkları çıkmış, kaygılı, zihinsel, mental olarak çok yorgun, e, hiçbir şey adapte olamıyor, hiçbir şeyden sonuç alamıyor.
Kaygılı. Ve çok güzel beslense bu ona fayda etmez artık yani.
Aynen öyle, değersizlik duygusu yüksek. Aslında benim çalışmalarım Kotancığım biyoenerji diyorum ama işte spiritüel yaşam koçluğu bu anlamda devreye giriyor. Bir bütün olarak bakıyorum ben.
Nasıl mesela, ne yapıyorsun?
Yani mesela e, biyoenerji aslında gerçekten işte benim e, Yaradan'la kişi arasında kanal olmam. Yani o enerji aktarmamla ilgili bir durum. Benim yaptığım çalışmalarda ise e, Yaradan'ın tüm esma isimlerinden tut, sayı sekanslarından tut, Ve psikolojiden de yararlanıyorum. İşte yaşam koçluğu, N L P gibi aldığım başka eğitimler var ve birçok psikologla da şu an temas halindeyim. Ayrıca biliyorsun üniversiteye gidiyorum şu an.
Harikasın, Nişantaşı Üniversitesi'nde okuyorsun.
<laughs> Üniversitede okuyorum şu an.
Çok güzel.
Üniversitede de aldığım psikoloji, hukuk gibi eğitimler oluyor. Aslında hem ilim hem bilim benim e, meç ettiğim bir şey ve dolayısıyla kişilere bunu aktarıyorum.
Metodun.
Evet, yani bizim seanslarımız neredeyse bir, bir buçuk saat sürüyor.
Şimdi onu soracaktım. Yani o kadar hani anlatıyorsun ki bunu yapıyorum, bunu yapıyorum.
Evet, evet.
Yani yapmadan bırakmıyorum gibi diyorsun sanki, değil mi?
Aynen öyle.
Yani her şeyi.
Ya diyorum ya Kotancığım, ben gerçekten bunu bir iş gibi, bir meslek gibi görmüyorum. O kişinin kesinlikle şükürler olsun.
Yorulmuyorsun da. Şükürler olsun.
E, o kişinin dönüşümünü görmek ve gerçekten o kendi bunu hissediyor zaten. Diyor ki nasıl oldu ya diyor, nasıl oldu, ben böyle değildim.
Kaç seansta Gülay böyle bir değişimi hisseder?
Altı seans.
Bak mesela altı seansta hisseder diyorsun değil mi?
Evet. Kesin. Zaten üçüncü seansta o fark etmeye başlıyor kendi değişimleri.
Peki yanındakiler de hisseder mi değiştiğini?
Tabii ki değişir. Yani şöyle bir örnek verebilir miyim?
Tabii ki, buyur.
Danışanından izin aldım bu anlamda. yirmi üç yaşında genç bir kız ve hemşire.
Harika.
Doğulu bir aile kültürüyle yetişmiş. Bu zamana kadar da aktif olarak anneyle babayla aile içi ilişkileri sınırlı. Tabii ki o örf ve adetleri gereği.
Tabii. Saygı böyle şey uzak yani oraya.
Tabii ki. Ee, ve çalışmalarımızda kendisi de kendini hissetti. Aslında hiçbir iş yapamadığını, bir işe başlayamadığını, çok mutsuz olduğunu, hep başkaları için var olduğunu ve kendisini değersiz hissettiğini söylemişti. Şimdi kendisi bile bu değişime inanamıyor. İşte annesinin gelip e, yanına kendi dertlerini anlatmak istemesi, babasıyla iletişim kurmaya başlaması, aile içindeki dengenin bile değişmesi ona mutluluk kaynağı oldu.
Allah Allah, ailesi olduğuna fark, farkına vardı bir anda sanki, değil mi?
Bu anlamda evet, yani e, aile de kızındaki değişikliğin çok farkında.
Varmışlar mı?
Dolayısıyla danışanım da çok mutlu bu anlamda.
Hmm.
E, o mutlu olunca ve bu kadar dönüşüm ve güzellik yaşanınca daha ne olsun Kotancığım ya.
Harikasın.
Yaradan'a sonsuz şükürler olsun.
Şükürler olsun. Peki, şimdi sen aslında bunu görmeye bayılıyorsun. İnsanların değişimini ve çok da güzel ve çok hayırlı bir iş yapıyorsun toplumun hayrına olan. Mesela bunun yanında bir de hani derler ya, nefes alıp vermek de çok önemli Gülay.
Evet, evet, evet.
Yani hayatta doğru nefes alabiliyor muyuz? Bu da mesela hayatta insanın ihtiyacı olan bir şey değil mi? Organların, vücudun, hücrelerin doğru nefes almak.
Tabii ki.
Biraz bahseder misin? Doğru nefes ve nefes almanın önemi nedir sence?
Kotancığım nefes, biliyorsun doğduğumuz an, anda başlayıp son nefesimize kadar devam ediyor ve nefesimiz de sayılıdır bu sırada. Bunu da bilelim. Aslında insanlar bir dakikada on iki on üç nefes aralığında alırlar ve bu da ömürlerinin sonuna kadar yirmi iki bin nefes falan yapar. O yüzden aslında kişilere E, gerçekten nefesimizi kime vereceğiz?
Tam sayılı ya Gülay ya.
Enerjimizi kime vereceğiz? Lütfen dikkat edelim.
Oo, çok güzel bir yere bağladın.
Yani bankada, bankada paramız olabilir. Para azalır, çoğalır. Ama enerji ve nefes sana verilmiş bir armağan. Lütfen bu armağanını kime, hangi durumda kullanacağına çok dikkat et.
Oo, nereye bağladın?
Bugünün, bugünün mottosu olsun bu.
Çok güzel.
Bu benim gerçekten şu an çok önem verdiğim ve tüm danışanlarım da bunu söylüyorum. Lütfen. Lütfen ağzından çıkan her bir kelimeye kime sarf ettiğine, hangi duruma sarf ettiğine dikkat et.
Hem ne söylediğine
Tabii ki. Hem de enerjime.
hem de
Yani e, bu anlamda nefes çok önemli. E, danışanlarımda da evet bahsettiğim gibi nefesi de koyuyorum ben işin içine.
hmm,
Çünkü insanlar kaygı ve korkuyla kendilerini sıkıp nefes almıyorlar. Fakat bunun farkında bile değiller. Ta ki beraber olduğumuzda nefes alın lütfen dediğimde alamıyor, aldığını veremiyor, tutuyor, tüm beden sıkışık ve kasık. Dolayısıyla biz onunla diyafram nefesleri çalıştırmaya başlıyoruz.
diyafram. Bir şey söyleyebilir miyim Gülay'cığım?
Çok önemli. Söyle, söyleyeceğim.
Şimdi eğer biz yeteri kadar aldığımızı düşünüyorsak nefesi, diyoruz ki tamam bu iyi yani. Mesela kısa nefes alıyoruz, tamam bizim yaşamamız için gerekli olan bu kadar. Hiç düşünmüyoruz ki mesela vücudumuz buna razı mı yani bu kadarla tamam biz şu anda yürüyebiliyorum, konuşabiliyorum, bu kadar al ver al ver yapıyorum ama bu böyle midir?
Evet.
Yani hiç düşünmüyorum. Öğrenmek gerekmiyor mu doğru nefesi?
Tabii ki öğrenmek gerekiyor ama bunu hani şu an günlük hayatta vatandaş kalkıp da ben nasıl nefes alıyorum, nasıl almıyorum takibini yapmıyor ki.
Nasıl öğreneceğim? Yok işte yapmıyoruz.
Yani ya şöyle yapabilir izleyicilerimiz.
Nasıl?
Mesela yattığı yerden önce gerçekten ellerine e, karın bölgesine koyup, çünkü diyafram nefesinde karın içimizde bir balon olduğunu hayal edip balonumuzun şişip tekrar burundan balonumuzun indiğini düşünsünler, yatsınlar ve gerçekten burundan nefes alırken şu bölgeden havanın soğuk mu sıcak mı geldiğini ve nerelere kadar o oksijene indiğini hissetsinler. Bu şekilde nefes alıp verdiklerinde diyafram kaslarını çalıştıracaklar. Dolayısıyla akciğer kapasiteleri yükselecek.
Kaç dakika yapsak mesela bu güzel olur sence?
on dakika, on dakika yapabilirler.
Hmm.
Özellikle gece yatmadan önce burada dört birim nefes alıp sekiz birim, yani aldığımızın iki katı uzunlukta verirsek bunun adı sufi nefesi olur.
Hmm. Hmm.
Ve sufi nefesi bizi zihinsel olarak rahatlatır.
Öyle mi?
Kaygıları ve korkuları yok eder. Bizim rahat uyumamızı sağlar.
Ay ne kadar güzel.
Dolayısıyla sufi nefesini çok öneririm. Gece yatarken muhakkak uygulasınlar. Çünkü danışanlarım da bunu reçete ediyorum. Bu anlamda uyguluyorlar ve gerçekten dönüşleri güzel oluyor.
Harikasın. Programımızın sonuna doğru geliyoruz Gülay da. Şimdi aslında ya çok işte ben de onu diyorum sanki daha derken onu demek istedim.
Çok çabuk geçmedi mi?
Yani ben seni bulmuşken aslında oradan da sorayım buradan da sorayım istiyorum ya. Şimdi ben kamplarını görüyorum senin. Bir taraftan böyle hani birebir çalışmaların oluyor.
Hı hı.
Biraz çalışmalarından bahseder misin?
Hı hı.
O kampları nasıl düzenliyorsun? Ya da işte şimdi sevgili izleyicilerimiz hani sana ulaştıkları zaman Gülay Coaching'den Nasıl bir terapiyle, nasıl bir seansla karşılaşacaklar?
Hı hı.
Onlara ayrı ayrı mı öneriyorsun, toplu mu öneriyorsun, tek tek mi? Onu nasıl ayarlıyorsun, ne yapıyorsun?
Ee, şöyle, şimdi bizim o kamplarımız farklı bir şey oluyor. Bazı e, psikolog arkadaşlarımızla beraber yaptığımız e, hem bir tatil oluyor, hem bir kamp oluyor. Hem öğreniyoruz, hem eğleniyoruz. Ama e, realitede e, danışanı bana başvurduğu zaman öncelikle neden geldiğini, nasıl sıkıntılarının olduğunu bir konuşuyorum.
Hmm.
Dolayısıyla oradan bir yol haritam zaten çıkmış oluyor. E, bir de öngörüm ve hissiyatım yüksek olduğu için şükürler olsun. Bu anlamda da onun neye ihtiyacı olduğunu da hissediyorum.
Şükürler olsun.
Dolayısıyla biz seansımızı yapmaya başladığımızda bu seansımızda e, kişilere müzikle, müzik de biliyorsun ses de bir terapidir.
En güzel terapilerden biri.
E, belli şeylerle, olgularla beraber tabii ki sesi, müziğin, yağların, gül yağının, <laughs> gül yağı, evet bizzat kendimde de kullanıyorum.
Onda frekansı var çünkü. Mesela bizzat kullanıyorsun değil mi? Ben de bir Spartalı olarak yani Gül yağıyla gerçekten
Evet. E, danışanın bu anlamda bir yirmi beş otuz dakika aslında bizim otuz beş dakika biyoenerji seansımız sürüyor. Ancak öncesinde ve sonrasında yapması gerekenleri, nefes çalışmalarını, kendisiyle ilgili e, içsel, iç benliğiyle ilgili, yaradanla ilgili kurması gereken bağı anlamında rehberlik ediyorum.
Hı.
Burada şifacılık yönüm öne çıkıyor.
Hı.
Dolayısıyla sadece aslında baktığınızda biyoenerji değil demek aslında biraz haksızlık olur. Biraz paket program benimkisi, yani her şey var içinde ama kişiye özel.
Haksızlık olur. Aynen öyle. Çok güzel. Kişiye özel.
Evet. Yani herkese aynı şeyi yapmıyorum. Sen geldiğin zaman seni bir check ediyorum. Neye ihtiyacın var ona göre.
Heh. Çok güzel bir şey bu.
Tabii ki.
Yani ben böyle sabit aklımda bir şey var. Kim gelirse gelsin aynı şeyi uygulamıyorum diyorsun.
Yok, öyle bir şey olmaz. Olmaz.
Esmalar farklı oluyor.
Tabii ki, tabii ki.
Frekans yaymak için müzik farklı oluyordur belki de.
Tabii ki. Tabii ki.
Değil mi? Ha, aynı müzik değildir.
Ya örneğin senin kalp çakran tıkalıdır ama başka birinin sakral çakrası tıkalı olabilir.
Hmm.
Ona uygulayacağımız sistem başka bir şey olabiliyor.
Çünkü sen de istiyorsun ki bir an önce şifalansınlar.
Tabii ki, tabii ki.
O yüzden en doğru tercihleri yapman lazım.
Tabii ki, muhakkak.
Gülay, çok teşekkür ederim ya.
Rica ederim.
Yani çok güzel şeylerden bahsettin. Bir kere bu toplum hayrına yaptığın bir şeyden dolayı ben seni çok tebrik ediyorum, çok takdir ediyorum.
Evet, şükürler olsun.
Yani bu yola girmiş olman sana çok yakışıyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Yani duruşuna, hani verdiğin enerji, o beş metre dedin ya, o çok güzel bir şey.
Evet.
Bulunduğun her yerde insanların senin güzel enerjinden etkilenmesi.
Şükürler olsun.
Sen bir insana kızamıyorsun da, ben bunun da farkındayım. <laughs> Gülay kendisini çok sever. Bir şey hakkındaysa söyler ama kızarak söylemiyor. Karşısındaki insan gülerek dinliyor. Aslında bir şeyden bahsediyor. Hani yapmaması gereken bir şeyden.
Ama Kurtancığım, eleş-, eleştirmek ya da negatif duygu atmak için söylemiyorum insana.
Ne kadar güzel bahsediyorsun öyle.
Kişinin gerçekten duyması gereken realiteye söylüyorum. Günümüzde herkes birbirine <laughs> yapıp maskelerle gezdiği için benim gibi de gerçekten kalben ve kişiyi dönüştürecek kelimeler söylediğinde böyle bir dikkat çekici oluyor.
Bugün televizyonda bir şey duymuş annem de benimle paylaştı. Çoğu insan artık kendisi gibi davranmıyormuş.
Evet.
Korkunç bir şey bu, değil mi?
Evet. Çünkü neden? Onaylanmak istiyor sürekli.
Ha.
Yani sürekli sen beni onayla. Ben işte sen beni sev diye dünyalar veriyorum. Sen bana şu kadarcık bir şey vereceksin diye. Dolayısıyla kişinin işte o değersizlik, yetersiz duygusu bu Kotancığım.
Kendisini nasıl sevecek o zaman, değil mi? Başkası gibi olmaya, başkasını sevdirmeye çalışırken içi de diyecek ki bir dakika benim gibi olmuyorsun ki, sen kendin gibi olmuyorsun, beni ihmal ediyorsun.
Onu görmüyor, onu görmüyor zaten. Kendini hiç görmüyor. O yüzden
Öyle insanlarım nasıl, ah, ah güzel aşkı. Yani gerçekten çok seviyorum insanları. Çok güzel toplumuz, harika bir toplumuz. Ama işte etrafımızdan etkileniyoruz, hayat gailesinden, koşturmacasından etkileniyoruz ve biz de belki de dönüşüyoruz ama kendinizi ihmal ediyorsanız bir, bir yerde bir dakika deyin ya.
evet. Evet.
Kendinizi ihmal etmeyin. Gülay Hanım'a ulaşın ve onun bu güzel enerjisinin nasıl olduğunu siz de deneyimleyin isterim. Ama şunu demek istiyorum gerçekten, size iyi geleni seçin hayatınızda.
Evet, evet.
Size iyi geleceğine inandığınız insanı seçin.
Seçici olsunlar.
Aynen, seçici olun lütfen. Gülay, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Kotancığım.
Başarıların devamını diliyorum.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
Kampların, ilerideki yapacağım programların, terapilerinin, seansların hepsinde başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Topluma hayırlı böyle katkılar sunmaya devam etmeni çok istiyorum.
Şükürler olsun. Benim de çok sevdiğim bir şey.
Şükürler olsun.
Yaradanım ilmimi eksik etmesin.
Amin.
Bilimi de eksik etmesin inşallah.
Amin inşallah. Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi hayat aslında sadece nefes almak demek değildir. Bizim bir bedenimiz var ve ona karşı da sorumluluğumuz var. Hayatı daha güzel, daha kaliteli yaşamak bizim bedenimizin de ruhumuzun da son derece hakkı. Bunun için de kokular gerekiyorsa kokular, müzik gerekiyorsa müzik. Böyle değerli, işin bilimini, ilmini okumuş, kendisinde özümlemiş, insanlarla tanışmak ve onlardan destek almak gerekiyorsa destek almak. Yani ne yapmak gerekiyorsa yapmak lazım. Çünkü bir tek yaşam hakkımız var ve bu kaliteli yaşamı ancak kendimize verdiğimiz değerle sağlayabiliriz ki biz kendimizi seversek emin olun frekansımız yükselir.
Değerli, önemli.
Herkes de bizi çok sever, değil mi Gülay?
Süpersin. Ağzına sağlık Kotancığım.
Çok teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler, böyle güzel şeyleri de aldıktan sonra programı çok daha güzel kapatabilirim. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Nihal Duman çok teşekkür ediyorum. Yönetmenim Pınar Özen çok teşekkürler. Kuzey, Derin, Sude, Nisan, Asya Nur. Başka kimi unutmamak istiyorum. Hepsini söylemek istiyorum. Meryem, herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün onların enerjisiyle bu güzel programlar sizlere ulaşıyor.
Kendinize lütfen çok iyi bakın. Çünkü bunu psikoloji söylüyor. Eğer kendinize çok iyi bakarsanız etrafa çok güzel görünmeye başlarsınız. Çok güzel görünürseniz frekansınız yükselir. Hep dua ettiğiniz, istediğiniz, hayatınızda olmasını istediğiniz şeyleri de kendinize doğru mıknatıs gibi çekmeye başlarsınız. Demek ki onların size gelmesini sağlayan şey başkasının size yapacağı bir şey değil, sizin kendinize, ruhunuza iyi bakmanız, kendinizi sevmenizmiş. Psikoloji böyle diyor. Ben de o yüzden diyorum ki lütfen değerli izleyicilerim kendinize çok iyi bakın, kendinizi çok sevin. Ondan sonra göreceksiniz ki her şey, bütün olmazlar olmaya başlayacak. Sizleri çok seviyorum. Görüşünceye kadar hoşça kalın.